Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dört kişilik oyun daha oynuyoruz arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu sefer Deniz'le beraber oynayacağız. Yanımda Alperen, Umut ve Deniz var. Ama arkadaşlar Deniz şu anda yanımızda değil. Yanımda şu an Umut'la Alperen var. Ee, Deniz'i nasıl oynayacağız diye soracak olursanız. Arkadaşlar şey, biz şey yapacağız. Mesela şöyle arkadaşlar bizim normalde Deniz'le, yani biz Deniz'in annesi Selver arkadaşlar. Selver, Selver de benim halam oluyor. Alperen'in ve Umut'un da halası oluyor. Kardeşiz bildiğiniz üzere. Arkadaşlar şey yapacağız. Şu anda biz Alperen ve Umut'la parktayız arkadaşlar. Ama hava soğuk diye Deniz'in annesi Deniz'e parka gelmesine izin vermedi. Bildiğiniz üzere normalde Selver halama geldiğimizde Deniz'le beraber parkta video çekerdik. Hatta vid- parkta video çektiğimiz bir video daha var. Onu da izlemeyi unutmayın. Ama çok eskilerde, bir ay önce mi neydi? İşte arkadaşlar evet işte böyle. Ee, şu an biz parktayız. Başlangıcı e, yani evde de kimsenin, yani evde de video çektiğimi duymasınlar diye. Yani annem biliyor, sen bak öğrenseler bir şey olmaz. Ama yani utanıyorum onların yanında niyeyse. O yüzden arkadaşlar başlangıcı burada yapıyoruz. Videoyu donduracağım. Eve doğru gideceğiz. Zaten ev hemen karşımızda. Ondan sonra Deniz'le beraber sanki video çekmiyormuş gibi normal oyuna devam edeceğiz. Hadi bakalım başlayalım.
Devam.
Evet Deniz sen şuraya geç. Alperen sen şuraya geç. Umut sen de buraya gel.
Emin misin?
Ses ver. Şöyle.
Ne?
Bunların sesi ne?
Deniz.
Ne?
Neydi? Biraz sesini yükselt lan, duymuyorum.
Ne? Tek ne?
Ne?
<laughs> Ne?
Ne?
Herkes iki tane sesin. Deniz sen de seç.
İki tane mi?
Evet. Bir tane daha seç.
Sen. Tamam.
Ağzını çarparım şimdi ha.
Tamam. Ben de.
Sen de Alperen.
Ee, bu ve bu. U F O'yu seçersem ben olmuyor bana göre.
Aynı oyunu iki kere seçebiliyor muyuz?
Umut seç iki tane. Aynı iki, aynı oyundan seçemiyoruz.
Hmm, ama geçme iki
Hadi Umut.
Mesela ben bunu diyelim. Ben bunu seçtim diyelim.
Bir tane daha.
Geri Alperen de bunu seçti.
Ne ne?
Öyle olmaz.
Ne ne bak. Hadi U F O, U F O, U F O, U F O.
Son bir tane kaldı. Tanka anlaşalım.
Olur yok.
Aa bastı. Neyse dur.
Ne bak.
Dur dur renkleri belirteyim de. Parlayan uzay rengi benim. Şuradaki benim parlayan uzay rengi. Pembe olan Deniz. Pembe Deniz. Buradaki pembe Deniz. Yeşil olan Alperen. Sarı olan Umut.
Ben her zamanki gibi.
Durun durun.
Sana.
Sarı Umut, pembe Deniz. Ben parlayan uzay rengiyim. Yeşil de Alperen. Bir, iki, üç. Deniz başladı.
Hadi futbol bende. Bak salıma bak.
Hadi aç aç.
Biz var.
Ve gol! Gol attı Deniz. Deniz elini çeksene.
Deniz aldı.
Abi ben zaten.
Deniz kaleye geç.
Bakir bak. Ya bu tarafta topu ver.
Aç.
Bakalım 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 bakalım
Deniz kaleye geç. Deniz kaleye geç geliyor.
Allah.
bakalım.
Deniz kale, Deniz kale, Deniz.
Gol. My Icardi.
Ben telefonu tutamam.
My boy Icardi.
Abi ver.
Deniz çık,
Barış.
Umut'un baktıkta.
Deniz, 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 Deniz kale, kale, Deniz kale.
Barış Alper, Barış Alper Yılmaz.
Oğlum ben tutamam kaleyi.
Barış.
Al.
Deniz hadi gol gidiyor, gol gidiyor, gol gidiyor.
Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var karılara.
Gol.
Emir onu. Şimdi iki ayaklar bir tur alacağız.
Son bir tane atsak kazanacağız Deniz. Sen kaleyi koru.
Ama ben kaleyi koruyamam.
Ver abi.
Abi. Allah kale.
Yenildin zaten Alperen.
Hayır hayır, bir yanlış. Umut at ileri, at ileri bırak.
Abi.
Deniz koru, Deniz kaleye geliyor.
Karılara bitirik.
Deniz kaleyi koru, Deniz.
Belki beş iki var baba hırbit.
Deniz kaleyi korudu, kaleyi. Deniz hadi gol geliyor. <laughs> Attık Alperen, boşuna uğraşma.
Aa.
Oğlum şunu bir açamadım ya.
Ben ikinci olacağım.
O ne?
Evet arkadaşlar. Vardı bu gülüler aynı. Apiş.
O geçen benim üstüme düştü.
Deniz başladı.
Hayır hayır, bir yanlışlık var.
Ben de tekrar başlasın görmedim.
Tekrar. Elini çeksene.
Ben neredeyim?
Pembe olansın sen.
Hayır, çok geride kaldım.
Ben
That's no, no that.
Ben öldüm mü?
Ölmedin. Şimdi öldün.
Hayır hayır, bir yanlışlık var.
Alperen'le kaldım.
Karılara bir tek. Belki beş iki var baba harbi iki var arkadaşlar.
Hızlı ikiliyi beni öldürür var ya.
Lan.
Alperen de gitti, hattaya gitti. <laughs> Evet at.
Hatta mı?
Şimdi benim bana açıklayanlar.
<laughs>
Bunu kim çekti?
Dur. <laughs> Ben neden?
Deniz kaç, Deniz.
Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var.
Arkamda Türk bayrağı.
Karılara biterim de belki beş iki.
Seni şimdi ne bu başına
Level C beş.
Abi no.
kendine öldürme. Önümdeki
Deniz çıkmazdayız.
Hayır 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 hayır.
Abo.
Hayır.
çıkmaz bir sokakta.
Deniz elini çek, Deniz elini çek. Aa! Deniz elini çek, Deniz.
Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var.
Kafanı çek. Girdin telefona.
<laughs> Sus sus ben öleceğim.
Aa!
Öldüm bile.
<laughs> Umut kazandı.
Oo.
Bir Alperen kazanama daha.
Benim öksürük sesim nasıl çıkıyor orada?
<laughs> Elini çek.
Allah ekber.
Bunu ben seçtim.
Ya balığımı çiğnin ya. Utanmıyor mu öyle böyle bir tane bayrağı?
Aa! Benim üç balım var.
Benim dört balığım var.
Kafasına düştü.
Önceden herkes benim küfürlerimi duysun ha.
Deniz küfür etme.
Ya ben nereden bu kadar anlıyorum? Ay beni kankandırın yeter ya. <laughs> Ama falan benim tersimi görmedi. <laughs> En çok ballı olan kim?
Ben.
Ben. Ben. Değil. Oha Emir.
yirmi tane.
Çevirme Anne abi.
<laughs>
Abi abi.
Abi.
Evet yeter ya, bir olamadım. İlk defa bir oyunda yenildim.
Yenilmedin ki.
Bu oyunda yenildim.
İkinci oldum.
Yeter ya, ben neden iki dakika aldım ya? Ben dört puanla mı yedi?
Üç, dört, Yok hayır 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 ya.
Ben. Bu.
Deniz kafanı çeksene telefona.
Bunu hangi beyinsiz seçti?
Valla Alperen seçti herhalde bunu.
Hmm.
Deniz bak git seni banlarım.
Ya. Oo! Bu oyun nasıl oynanıyor ya? Yani
Vandalara babalara.
sizin diye cebişinizi de sizi başlayacağım şimdi ha.
Mo.
Git. <laughs> Git. Git.
Mama.
Peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak.
Oğlum ne burada beşin en sevdiğim şarkısı.
Git. Bir kez olsun kendine yakışanı yap. Git fotoğrafımızı. Ne yapıyorsun mesela?
Ha. Ah, mesela kiminlesin ki şu an?
Ha? Mesela kiminlesin ki şu an? Deniz'i yok ettim ben. <laughs> Kiminlesin ki şu an?
Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var.
Sen bana bela gibi bir şeysin ama hoş da bir hava var, çok güzelsin ama sana.
Oo, Baba baba. O atları bu kalemi kankamıyorum. Ne oldu? Bir yürüyün gidin ya.
Bunlara söyleyeceğiniz sınavları söylesem.
Abi dört kutu ya. Ya dört tutun, dört tutun.
Dur Deniz sen gittin zaten, dur hattaya gittin sen de.
Ne oluyor?
Ya Deniz ya dur.
Wow.
Deniz de öyle yaptı, siz de elinizi çekin.
Bana ne on beş?
Ne yapıyorsun mesela?
Ya on beş, on beş ya bir yere git. Ya bir yere gittin ya.
Orası, orada telefon ne işi var? Ha?
Dumanı.
Sanırım. Orada yerde mi? Yok.
Gidiyor.
Üstüne gitti telefonu oradan
Ya bir yere git ya. Elime gittin ha.
Ya konuşma bak. Deniz'i kazandırma dedim. Bir kere kazandırmadım. Ha bekle, di diğer seferler Deniz'i kazandıracağım bekle. Deniz elini çek.
Ya önümü göremiyorum.
Görmüyorum. <laughs> Deniz o nasıl saç?
Vallahi.
Hadi başladı başladı.
Bilerek de büyük topladım mal.
Abi. <laughs> Açılsana olacak.
Ben yerimde dursam daha iyi.
Oo, Alperen'i yok et.
Nasıl oldu lan bu?
<laughs> Tamam. Eğer bu oyun güzelse Deniz'i kazandıracağım. Bu oyun güzelse Deniz'i kazandıracağım. Ses ses ses. Sus.
Evet siyah. Abi siyah.
Siyah siyah siyah.
Siyahtı galiba. Deniz siyah yapalım. Aynen herkes bildi.
Bakalım. Abim beş, ben dört.
Siyah olduğunu.
Ben de biliyorum siyah oldu.
Ya
Sen bunu dinle.
Ortadaki beyazdı.
En son, en sondu.
Beyazdı.
No.
Benimki de beyaz değil mi?
Ben ben sandıkları dokuz dokuz. Abim ya böyle yakaladım ben. Tamam. No.
En son. En son. Neydi?
Bence buydu.
Ben. Bu.
Hepimizinki aynı değil mi?
Abo.
Abo! Abi sen bir daha konuşma. Size mal olur.
<laughs> Ben hariç.
Ama orası siyah kesin altında.
Köstebekgiller. <laughs> Köstebekgiller.
Size bir anı anlatırsam herkes güler.
Abi ne? Ne yapıyorsun abi?
Ben size
Muz ki muz kiraz ejder. Muz kiva kivi ejder. Muz kiraz kivi ejder.
Hmm.
Ki, muz kivi muz kiraz ejder.
Kivi bu.
Muz kivi ee, kivi.
Kivi. Kivi.
Oo, Deniz bittin sen.
Kivi ne abi?
Kivi yok. Kivi. Aa kivi.
Kivi, üzüm, karpuz, kivi, üzüm, ay, üzüm, elma, karpuz, kivi, karpuz, kivi, üzüm, karpuz, üzüm, karpuz, elma, üzüm, karpuz, üzüm, karpuz.
Kivi karpuz üzüm. Kivi karpuz üzüm elma. Kivi karpuz üzüm elma. Kivi karpuz elma üzüm karpuz <laughs> elma. Karpuz üzüm elma.
E, kivi.
Oh, son anda yetişti.
E, kimi kim oldu?
<laughs> Ne bakıyorsun lan?
Kimi kim oldu ben?
Ayşe Alperen'e hep tokat atmak istiyorum var ya.
Oo Deniz'le beraber. Oo Umut, Deniz ve Alperen bera berabere. Ama bunda Deniz kazanacak.
Rafa.
Neden?
Çünkü seni kazandırmak istiyor Deniz.
No! İlk ben mi öldürülür ya?
Danu dur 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 danu dur dur danu danu dur danu.
Umut'u öldür de. Ben seni öldürürüm.
Hepsi gitti zaten. Sen de ben kaldık. O benim olsun. Bir saniye. Aa, minnacık oldum. Hadi vur. Vurabiliyorsun. Aa vurdu lan.
Mis.
Aa vurdu lan. <laughs>
Biraz daha sinir etmeye başlarsanız ikinizi de saçınızı şöyle birleştireceğim ha.
Ben bir oldum. Deniz iki oldu. Umut üç oldu. Alperen sonuncu oldu. <laughs>
O hangiydi? Hangisiydi?
Abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz üzere konuşamıyoruz. <laughs> Şaka şimdi. Deniz senin ağzında ne var?
Şakış.
<laughs> Şakış. Hadi bye. Şakış. Şakış. <laughs> Bunun neresi komik?